Aristoteles'in Poetika adlı bir eseri var. Tragedyanın amacının kişilerde katarsis duygusu yaratmak olduğunu, yani trajik kahraman üzerinde belli duygular yaratmak ve halkın da bu duyguyu onun üzerinden boşaltmasını sağlamak olduğunu söylüyor. Buna aslında bir tragedya denmez ama bu da bir nevi tragedya komedya karışımı bir şeydir Platon için. Amacı halkla ilgili değildir. Karşıdaki kişinin ruh halini değiştirmektir. Onun çelişkilerini gidermektir. Katarsisin fikirsel karşılığını yaşatıyor. Yani onların fikirlerini boşaltıyor. Onların cahil olduğunu gösteriyor. Mutlak kabullerden uzaklaştırıyor ve bir şekilde de bu belirsizlikle barışmalarını hedefliyor. Aslında her bir diyaloğa bir isim verilmesinin gerekçesi ortada bir hastanın bulunması ve bu hastanın tedavi sürecidir aslında. Nasıl Freud'un bazı eserlerinin ismi Schreber vakasıdır. Başka vakaların isimleridir. Bu da aslında Protagoras vakasıdır. Vaka defteri gibi defter tutmuştur Platon aslında.